Ne var?
Böyle şeyler gördüm. Yani röportajda falan aşırı komik. Böyle utanıyor. Parasını söylemek istiyorum ama altmış milyar falan diyor böyle.
Ah.
<laughs> Bu tarz havalı hareketler peşinde.
Elbise altmış milyarlık elbisen mi var?
O şey e, bir moda programının gala gecesinde giydiğim bir kıyafetti o.
Gerçekten altmış milyar mıydı?
Aha.
Ekranda görüldü yani.
Evet.
Yine çok rüküşsün.
Ay çok merak ettim.
<laughs>
Ben de bir Google'layayım Nazlı Hamarat'ı.
Onda da çok rüküştün falan.
Nazlı altmış milyarlık elbise giymiş.
Merak ettik altmış milyarlık elbiseyi.
Gerçekten ben de merak ettim.
Ben gördüm, görmeyin.
De.
Kör oldum yani.
Asıl ben merak ettim.
<laughs> Göremiyorum artık.
altmış milyar, değil mi?
Bir
Bence iki kombin gel, biri de de giy görelim yani.
Ama o elbise nerede bilmiyorum. O zaman ben İzmir'de oturuyordum.
Nasıl bilmiyorsun?
İzmir'de okuyordum falan filan.
altmış milyar veriyorsun, şimdi nerede olduğunu bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Attın gitti.
İdol ya. Fenomen.
Vay be, günah.
<laughs>
Günah. Olur mu?
Çok merak ettim Nazlı. Özden.